Değerli dostlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı İşkur ataması hakkında konuşacağız. on bin dokuz yüz işçi alımı mevcuttu. Biliyorsunuz bugün itibariyle sona eriyor arkadaşlar. Başvurusunu yapmayan dostlarım muhakkak bugün itibariyle başvurusunu tamamlamış olsunlar. Tabii bunun dışında Sağlık Bakanlığı tercih kılavuzu ne zaman yayınlanacakla ilgili birçok soru da gelmeye başlamıştı. Tercih kılavuzu yüksek ihtimalle bu hafta içerisinde, belki de birkaç gün sonrasında karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Başvuru başladığı takdirde tercihle ilgili bütün kısımları ayrıca konuşmuş olacağız. Lütfen sizler de tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet, İşkur atamasının sonuç isim listesi ne zaman yayınlanacak? Bunlar hakkında biraz bilgi vereyim sizlere. Yüksek ihtimalle bizler İşkur üzerindeki sayfadan görüntülediğimiz kadarıyla arkadaşlar yirmi beş Nisan tarihinde kura sonuçlarının duyurusu yapılmış olacaktır ki kura çekilişi bünyesinde sizlere canlı yayında YouTube kanalımız üzerinden, bu kanal üzerinden sizlere bilgi aktarmış olacağız. Öncelikle kura çekilişi yapılıyor arkadaşlar. Hemen akabinde birkaç gün içerisinde veya hemen gecesinde kura sonuçlarının açıklandığı gecede bizlerin karşısına isim listesi çıkmış oluyor veya e-devletle giriş yaparak da sonucunuza ulaşmış oluyorsunuz arkadaşlar. Akabinde güven soruşturmanız sonuçlanıyor. Güven soruşturmanızda herhangi bir sıkıntı yoksa, evrak tesliminde herhangi bir sorunuz yoksa sizler akabinde işe başlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Yedek adaylar da oldukça pay kapmış olacaktır. Yani yedekte çıksanız dahil sizin işinize yarayabilir bu arkadaşlar. İsim listesinde asil olarak çıkmasanız bile yedek olarak çıktığınız takdirde işiniz bir hayli yüksek olabiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Temizlik görevlisi, koruma ve güvenlik görevlisi veya diğer meslek dallarındaki atamalarda oldukça şansınız yüksektir. Yedek alımları da muhakkak göz ardı etmeyiniz arkadaşlarım. Pekala. Bunun haricinde demiş olduğumuz gibi kura çekilişi yapıldığı takdirde, isim sonuç listesi yayınlandığı takdirde tüm bilgileri sizlere bu kanal üzerinden aktarmış olacağım. Muhakkak bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Şu an için kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.